Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 16 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bildiğiniz ve güvendiğiniz yöntemlerden pek vazgeçmeseniz de ileriki günlerde sizi yeni yöntem ve yaklaşımlara itecek yaratıcı bir düşünce yapısına sahip olabilirsiniz. Özgün fikirleri uygulamaya koymaktan çekinmeyin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Kasım Cumartesi, Satürn günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay güne sakin, duygusal, sabit enerjiler veriyor. Bugün maddi manevi güvenliğimiz, sahip olduğumuz değerlerimizle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay, Venüs ve Plüton'la üçgen açı yapacak. Bu da hem maddi hem manevi konularda güç ve destek veren bir açı olacak. Özellikle toprak grubu burçlar, Boğa, Başak ve Oğlak burçları olumlu etkilenebilir. Akşam saatlerinde Ay-Satürn karşıt açısı sorumluluklarımız ve keyif aldığımız konular arasında çekişme yaratabilir. Özellikle aile büyükleri ve otorite kavramlarıyla olan ilişkilerimizde dengeli olmaya çalışmalıyız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.